Yar beni sar, sar beni yaralamadan. Sahip çıkalım dökmeden kırmadan. Olgunlaşmaz aşk,kor olmadan, yanmadan. Ateşin yoksa yayılmaz nedensiz duman. Yar beni sar, sar beni yaralamadan. Sahip çıkalım dökmeden kırmadan. Olgunlaşmaz aşk,kor olmadan, yanmadan. Ateşin yoksa yayılmaz nedensiz duman. Üzgünüm Matmazel, özledim bizi bugün de. Özlemekle kalmadım, ağladım gene saatlerce. Gözlerden akan yaşlar nasıl yakar içten içe? Anlamadım, kor olan yangına var mı bir çare? Bitanesin bende bitane, bendeki sen şahane. Virane oldum yolunda, ilgim sana meccanen. Senden uzak kalmak için yok bir bahanem. Hararet bastı gene, var mı bu yangına bir çare? Avare gibi görünüyorum sokaklarda gezerken. Birkaç serseri sövdü yüzlerine bakarken. Bak erken rezerve ettim, gönlüme gelirsen. Gidersen koşarım peşinden, sana doymamışken. Adresim var elimde, sana varan yokuşları olan. Defterim var elimde, şiirlerde sana dokunan. Bir yanım var solumda, sana yanan, senle dolan. Bir hikaye işte, yaşaması zor, anlatması kolay. Yar beni sar, sar beni yaralamadan. Sahip çıkalım dökmeden kırmadan. Olgunlaşmaz aşk,kor olmadan, yanmadan. Ateşin yoksa yayılmaz nedensiz duman. Yar beni sar, sar beni yaralamadan. Sahip çıkalım dökmeden kırmadan. Olgunlaşmaz aşk,kor olmadan, yanmadan. Ateşin yoksa yayılmaz nedensiz duman.